Evet, kardeş şehir Wiesloch ve İnegöl.
Lieber Herr Kollege, liebe Freunde aus İnegöl, wir werden diese Medaille, diese Plakette mit nach Hause nehmen in unsere Stadt. Wir werden sie voller Stolz mit nach Hause nehmen und wir werden den Menschen in Wiesloch erzählen, dass wir hier in İnegöl Freunde gefunden haben und dass es hier Menschen gibt, die aus ganzem Herzen die Freundschaft zu unserer Stadt, zu unserem Land wollen. Herzlichen Dank.
Efendim, Wiesloch kentinin değerli belediye başkanına ve belediye meclis üyelerine bizim birinci bahar şenliklerimizi onurlandırdıklarından dolayı Wiesloch halkına ve burada bulunan davetlilerimize sonsuz saygı ve şükranlarımı sunarım efendim.
Kette aus İnegöl, aus die Stadt, Bruderstadt Wiesloch. Okul yaptıran iki vatandaşa, iki hemşeriye burada bir plaket verip teşekkür etmek isteniyor. İlkokul yaptıran Sayın Mehmet Yıldız ve anaokulu yaptıran Sayın Mehmet Bodur.
Gerçekten de okulun, eğitimin Türkiye'mize, Türk milletimize çok faydalı olduğuna ve istikbalimizin onda olduğuna inanıyorum. Bize bu konuda destek olan ve okul yaptıran iş adamlarında her zaman sizlerin huzurunuzda saygıyla eğiliyor, kendilerine en derin şükranlarımı sunuyorum efendim.
Efendim, bütün İnegöllülere ve belediyemiz adına, belediye başkanına teşekkür ederim. Bugünkü bu güzel mutlu gecede bizleri onurlandırdığı için. Çok mersi.
Sayın Mehmet Yıldız Bey bir iş seyahati dolayısıyla burada bulunamıyor. Onun yerine ben çok çok teşekkür ederim belediye başkanımıza ve bu düzenleyen kişilerimize.
Teşekkürler, tebrikler. Şimdi bir de bu şenlikte şenlik güzelleri seçilmiş. Miş diyorum, ben yokken neler olmuş, yetişemedik ki bugün köfteye de yetişemedik. Ya köfte yarışmasının ödülleri verilmiş. Bir kere orada yanlışlık var başkan, kusura bakma. Diyoruz ki köfteyi en iyi kim yapar? Ya İnegöl'de böyle bir yarışma olur mu? Köftenin en iyisini her İnegöllü yapar. Bütün İnegöllüler yapar, değil mi?
İnegöl'e gelip de köfte yememek mümkün mü? Tabii değil. Yerli yabancı birçok turistin uğrak yeri olan İnegöl köftecileri, müşterilerine tadını unutamayacakları enfes köftelerini sunuyorlar.
Başkan, tören bitti ama gitmeyin, size bir sürprizimiz var. Bakın orada belediye personeli oturuyorlar ve diyorlar ki başkan bizi sever ama biz başkanı hatta daha da çok severiz. Size teşekkürlerini bildirmek için şimdi İmar Müdürü Sayın Mehmet Parlar gelecek ve sürprizi belediye adına, hatta bir bakıma İnegöller adına size sunacak. Size bir teşekkür plaketi hazırladılar ve sevgili dostlar, bu kısmını törenin başkandan saklamıştık, şimdi öğreniyor, bana inanabilirsiniz bu konuda.
Efendim ağlayabilir miyim müsaade ederseniz? Gerçekten çok duygulandım, sağ olsunlar.
Bu akşam istiyorum ki bizim güzel türkülerimiz bir başka olsun bu gece. Her zaman olduğunun en güzeli olsun istiyoruz. Hazır mıyız türkülerimizle coşmaya? Hazırız değil mi? Yine günün sevilen güzel bir türküsü var. Ay doğar aşağı gider, kızlar aşağı gider. Ay doğar aşağı gider, kızlar aşağı gider. Bir elim yar boynunda, bir elim boşa gider. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor? Söylüyor, söylemiyor, daha da bana ne diyor? Aman da gelin ne diyor? Söylüyor, söylemiyor, daha da bana ne diyor?
Çok teşekkür ederim. İnegöl Spor. İnegöl Spor'la aramızda dostluk için çiçeğe lüzum yok ki. Zaten kalbimizde. Futbol olarak İnegöl sesini inşallah bu mevsim daha da iyi duyurur. Bütün kalpten bir sporcu ağabeyiniz olarak en büyük dileğim bu. Eğer İnegöl çok büyük başarıya ulaşırsa onu seyretmeye gelmeyi de arzularım.
İnegöl, spor ve sporcuyu sevenler beldesi olarak da tanımlanabilir.
Ben şimdi tekrar Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Tanoğlu'nu rica edeceğim. Bir küçücük sürpriz törenimiz daha var. İnegöl Avcılar Atıcılar Derneği'nin Başkan Sayın Fethi Baysan eliyle bir sürprizi var size. Avcılar Atıcıların, evet.
Avcılara göstermiş olduğu çok yakın ilgiden dolayı kendileri bu ufak armağanı kabul etmelerini rica edeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan gelmişken size teşekkürler efendim. Ödülü şöyle koyalım da sizden töreni beraber bağlayalım. Şimdi belediyede biz belediyenin çalışmalarını takdirle anarken sizin bu işleri yalnız yapmadığınızı biliyoruz. Belediye personelinin tümünü buraya çağırıp kutlamamıza imkan yok. Ama 20 yıldır İnegöl Belediyesi'nde hizmet verenler, 20 yılı aşkın süre çalışanlar şimdi birer plaketle onurlandırılacaklar ki onların şahsında İnegöl Belediyesi'ne hizmet eden ve etmiş olan herkes burada onore edilmiş olacak. 20 yıldan fazla hizmet edenler Enver Şenol. Evet, alkışlayalım. Onlar da sokakta bastığımız kaldırımın, yürüdüğümüz yerin her yerde o arkadaşlarımızın emeği var. Kamil Üşentier, Ömer Hiç Yılmaz, Şevki Tütüncü, evet, Halil Sevinç, Hüseyin Demirhan, Abdi Yetim, Nazif Dayan. İnegöl hemşerileri İnegöl Belediyesi'ne ve çalışanlarına zannediyorum teşekkürlerini sunacaklar.
Güzel İnegöl'e bir 10 yıl evvel gelmiştim. 10 yıl sonra daha güzel bir günde gelmenin mutluluğunu, sevincini, heyecanını sizlerle birlikte yaşıyorum. İnegöl'ün ilk defa kutlanan bu bahar şenliğinde sizlere baharın en güzel günlerini, baharın daima insanlara mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. İnegöl Belediyesi'nin daha uzun yıllar İnegöl'e en güzel şekilde hizmet etmesini, tabii ki buna eminiz, yine candan diliyoruz, kendilerine başarılar diliyoruz.
Çok sevgili sayın sanatsever İnegöl halkına ilk defa sanatımızla, sesimizle ulaşabilmenin kıvancını da hep birlikte tekrar tekrar yaşıyoruz. Hepimiz hepinize binlerce teşekkürler ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoş geldiniz efendim. Evet, tabii efendim. Evet, İnegöl Mobilyacılar Derneği'ne binlerce teşekkürler. Tabii İnegöl dediğimiz zaman aklımıza ilk defa mobilya sanayi, ondan sonra meşhur köfteniz geliyor. Değil mi efendim? Açmadan solan her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Gönlümde açmadan solan bir gülsün, her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Beklerim yolunu aylar boyunca. Yeter ki gel bana, senede bir gün. Mayadan kalkan kızlar, mayadan kalkan kızlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar,
Her yıl İnegöllü hayırsever vatandaşların 150 çocuğu kapsayan sünnet töreni bu yılda şenlikler çerçevesinde gerçekleşti.
Şenlik güzelleri yalnız çok güzel bir olay. Aynı zamanda folklor gösterileri nedeniyle güzel kasabamızda konuk olarak bulunanlar arasında da bir yabancı güzel seçiliyor, bir yerli. Yabancı Macar folklor ekibinden İldiko İmri, yabancı güzel olarak Macaristan'dan İldiko İmri. Eyvah, Alman <laughs> başkanı idare ettik de Macarca ben bir tek kelime biliyorum, o da çok köszönöm.
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Esenlikle kalınız.